Bir de saklıyorlar.
<laughs> Bu nedir mesela?
<laughs> Sakladıklarının görsel kanıtları nedir bunlar? Siz anlatın hocam.
Şurada mezar var bir tane.
Ben baktığımda mesela mezar görüyorum.
Şuradaki me mezar.
Ee, bir tane işte otelvari bir bina görüyorum. Ağaç görüyorum. Ee, bir su kulesi gibi bir şey görüyorum. Kaktüs var mesela hocam. Siz anlatın.
Evet.
Ne bunlar aslında?
Bunlar efendim bir firmanın kataloğundan alınmıştır. Bu baz istasyonlarını gizleme kataloğunun e, reklamı.
Baz istasyonlarını gizleme kataloğu bu. Ha bunlar, buradan seçiyorsun gizlemek istediğini.
Türkiye'de de Atatürk resminin arkasına koyarlar. Türk bayrağının arkasına koyarlar.
Ne diyorsunuz?
Tabii. E, mesela e, şeyde e, bakın e, bakanlıkta bir tane ağaç koymuşlar, gizlemişler. Oradaki bahçıvan bunu ağaç zannetmiş.
Hocam kilise, kilisede hacın arkasına saklı.
E, e, Türkiye'de camilerde
Türkiye'de camiler. Gerçekten çok ibretlik bir e, fotoğraf serisi bu.
adam a, işte oradan beğeneceksin.
Bu bir katalog diyor hoca. Baz istasyonlarını saklamak istediğinizde bunları seçiyorsunuz.
Kaktüs seç, şişe seç, ne seç, mezar seç, ne seç, seç, seç.
Aman Allah'ım.
Efendim bu dediğim gibi bakın kuşlar e, azalmakta dünyada. E, balıklar azalmakta. Efendim bunlar hayra alamet değil. Çünkü bakın yapılan denemelerde şunu göstermiştir. E, baz istasyonu kurulan bölgelerde hiçbir kuş veya hayvan rastlanmıyor. Fakat o baz istasyonu kaldırdıktan sonra tekrar geri geliyor. Ben bunu şeyde de gördüm. Zekeriya köyde bir yere girmiştik. Orada alan ölçüyoruz dediler ki ölçün. Te, oradaki bir yaşlı hanıma dedim, teyzeciğim dedim, burada bu kadar e, orman içinde yaşıyorsunuz. Hiç kuş sesi duymadım. Oğlum dedi burada kuş yok ki. Düşün ormanda kuş yok. Ama baz istasyonu olduğu yerde kuşlar, hayvanlar bulunmaz. Mümkün değil.
Bu da hocam çocuk parkı.
Ee, işte Türkiye'de
Bu da ibretlik. Bir çocuk parkı.
efendim işte radyasyon tabii. Efendim işte bakın şu başka istasyonlarla ilişkiyi kuruyor. Bu da bütün cihazlar burada. Bunun değeri aşağı yukarı bir milyon dolardan fazladır. Bu üç G için olan şeydir. Ve burada kale şeklinde yapmışlar ki çocuklar çıksın oynasın diye.
Hey, çocuklar buna çıkıyor, oynuyor, dibinde baz istasyonu.
Teşvik ediyorlar. Evet, e, e, Estragon Kalesi işte. Estragon Kalesi.
Aman Allah'ım, bakın ibretlik. Bunları biz daha evet net bir şekilde gösterelim.
Efendim Türkiye hani kılıç sağlam falan bir şey. Yani
Önemli. Kim bilir insanlar gündelik hayatlarında farkında olmadan kendileri ve çocukları nelerle karşılaşıyor.
e, neler yiyor, nelerle karşılaşıyor.
Hocam şimdi e, altı G daha da bir felaket diyorsunuz. E, dünyayı bekleyen şu mu? Çin denemelerini yapıyor. Uygur Türkleri üzerinde bu yüz tanıma sistemini falan kullanıyor. Çin aslında e, yeni, evet çok kötü şeyler yapıyor ama o kadar kapalı bir toplum ki dünyaya duyurulmuyor.
Çok kötü şeyler yapıyor.
Biz bu yeni teknolojilerin her şeyin orada kullanıldığını, insanların sosyal kredi puanları olduğunu, buna göre e, hal ve hareketlerinin değerlendirildiğini biliyoruz.
Sosyal security sistemi.
E, aynen hocam. Şimdi o zaman dünyayı daha otonom bir ırkçılık dönemi mi bekliyor?
Ee, Çin hiçbir zaman hiçbir insani değerleri ciddiye almadan yapıyor. Tibet'e girdi, oraya girdi. Bu Çin'in bu hale gelmesinde Batı dünyası Amerika sebep olmuştur. Yani daha fazla kar etmek gayesiyle Çin'i süper bir güç yapmışlardır. Ve bu yüzden zaten Amerika'daki iş adamları Çin'e kaymaktadırlar. Bütün güçler oraya kaydedildi. Çünkü Amerika'da demokrasi var, vatandaş hesap sorabiliyor. Çin'de kimse hesap sormuyor. Fakat bu nereye kadar gidecek? İşte ta Hazreti İsa gelene kadar. Başka türlü önleyemeyeceğiz. Bir yerde, bakın Amerika'da bir dergide okudum. Dini konuları ve şeyi, science konularını bir yerde ileride birleşecek.
De, tabii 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 tabii.
Bazı şey mesela doktor şey diyor. Mesela eskiden anneler şunu, işte şu çorbayı iç iyi gelir, bu gelir. Onlar denenmiş, yapılmış. E tıp da zaten denenmiş şeylerin üzerine geliyor. Yani koca karı masallar değil. Onların arkasında bir kültür yatıyor. Onlara hafife alamayız. Tıbbın da en sonunda geldiği noktada oluyor. Eskiden anne sütüyle büyüyen çocuklara bu nesilde süt içmeyin diyor, anne süt içmeyin. Böyle yani bu hataları kaldıracak bunların dünyanın bir ülkesinin bunun baş etmesi mümkün değil.
Hocam size bir iki ismi sorsam, onlarla ilgili fikirlerinizi, görüşlerinizi bana bir kelime de olabilir, bir cümleyle de anlatsanız. Elon Musk,
Çok kötü çocuk. Yaramaz çocuk başımıza bela oluyor.
Bill Gates,
E aynı, aynı aileden onlar, kardeş onlar.
Mark Zuckerberg, aynı.
Aynen, aynen, aynen hepsi.
Bunlar başımıza insanlığa bela diyorsunuz.
Ama mühendis hepsi de.
Yazılımcı, mühendis, e, garajda biliyorsunuz sosyal medyaları keşfediyorlar.
Steve Jobs Türkiye'den gitmiyor mu?
Bu kadar e, bu kadar genius'lar falan.
İyi ki siyasi bir şey sormadım. <laughs>
Şimdi en
Ama mühendis. İşte yani maksat bunları kamuoyunu bilgilendirerek hayır demiyorsun fakat bunun yan etkilerini azaltarak daha yararlı kullan. Mesela şöyle yapabilir devlet. Yüzde yetmiş her yere bakın her yerde kapsamak gerekmiyor. Yüzde yetmiş beş kapsasın, Amerika'da öyle. Yani hastaneleri belki belli yerini kapsamasın, müzeleri kapsamasın. Ee, mesela metroda Allah aşkına ben oturuyorum burada, yanımdaki adam abuk subuk konuşuyor. Ben onu dinlemek mecburiyetindeyim. Metrolarda mesela yasaklansın. Yani
kimi yerlerde telefonla konuşmak yasaklansın diyor hocam.
yasak, aynı. Onlara beyaz bölgeler deniyor.
Hamileyken karnının üstüne telefon koyanlara ne diyorsunuz?
Vah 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 diyorum.
Ne yapıyor hocam kendine ve bebeğe?
O radyasyon devamlı olarak şey, şimdi bakın bebeklerin, şimdi bak, şimdi bakın yemeğe pişme, pişen bir yemeğe su katarsa ne olursa onun gibi ana karnında gelişmekte olan yapıyı etkileyerek mesela kalsiyum akışını etkiliyor. Beynin bütün fonksiyonlarını etkiliyor. Çünkü insanın bütün fonksiyonları kırk wattlık bir e, güç harcıyor. Biz biz günde kırk wattlık bir enerji harcıyoruz. Yani bizim harcadığımız çok düşük güçlerle.
Evet.
E şimdi oradaki mesela e, beynin faaliyeti bir ile iki yüz elli mikro e, voltla devam ediyor. Şimdi oradaki o bebeğin büyümesinin negatif etkileyerek kalsiyum akışını etkilerse çok büyük, tamiri mümkün olmayan zararlar olabilir. Ne gibi? Mesela çok güzel bir örnek vardı. İki çocuk var, ikisi. Birisi bir dakika önce doğmuş, birisi bir dakika sonra doğmuş. Sonra doğan geri zekalı oluyor, önce doğan ileri.
Niye?
Oksijen az almış.
Ya da bir, bir sıkıntı olmuş. Az oksijen beyne gitmesi o kadar önemli ki. Mesela şimdi bu cep telefonunun kesin olarak kanser yaptığını iki bin on birde otuz bir Mayıs'ta ilan edildiği zaman Türkiye'de bir kişi, hiçbir gazete, bir medya yer vermedi. elli Hertz'in zaten kanser yaptığını Sağır Sultan duydu. Ben eskiden solaryumla
Şimdi de beş G'yi anlatıyoruz ya da benzer hiç giremediğimiz sansürlü konuları, onlarla ilgili de deli diyorlar hocam.
kimse.
Anlatmaya devam edeceğiz. Bir gün bunlarla ilgili de özür dileyecekler.
Ama sen bak kaç sene sonra görüşelim.
Nasıl hocam?
<laughs> Kaç sene sonra görüşelim.
Olsun geç olsun da güç olmasın niye dedik? En can alıcı kısmı soruyorum. Önerilerinize ihtiyacımız var. Bu kadar konuştuk konuştuk. İnsanlar da doğal olarak soruyor. Peki biz ne yapalım? Nasıl korunalım? Neleri hayatımızdan çıkaralım? Neler kalsın? Hocam ne olur böyle öyle bilgiler verin ki bize. Onları böyle bir topluca hayatımızdan çıkaralım ya da dikkat edelim.
<laughs> Şimdi, şimdi bir kişisel olarak yapacağımız şeyler var. Hükümetin ve belediyelerin yapacağı şey.
Heh, onları da katın içine.
Çünkü e, ama şimdi şöyle bir şey var. Siz istediğiniz kadar korunun, evinizin önüne bir baz istasyonu koyduğunuz zaman sizin bütün tedbirler gider.
Heh, doğru.
Ama kişisel olarak cep telefonu, şimdi bak cep telefonu en tehlikesi olması nedeni şu. Dünyada cep telefonu kadar çok kullanılan başka bir cihaz yok. Ya aşağı yukarı sigaradan o yüzden daha zararlı. Sigarayı yüzde doksan, yüzde yüz dünya nüfusu kullanmıyor. Sigarayı pek, pek az kişi kullanıyor. Yani cep telefonuna kıyasla. Çünkü sigarayı yüzde altmış kullanıyorsa cep telefonu yüzde doksan kullanıyor. O anlamda. E, kulaklıkla kullanın, e, kablo şeyde mesaj gönderin ama çok kısa. Cep telefonunun yaydığı radyasyon veya herhangi bir cihazın yaydığı radyasyondan kurtulmanın çaresi bir. Mümkün olduğu kadar az maruz kalacaksın. Mümkün olduğu kadar uzakta duracaksın. Mümkün olduğu kadar e, çocuklardan uzak duracaksın. Çocuklar çok daha etkileniyor. E, mümkün olduğu kadar hani şeyler, maruziyet çok önemli. Baz istasyonu karşısında yaşlılar oturuyor. E, bütün gün radyasyondan çok kısa zamanda gider. Şimdi çocuklar etkileniyor. Neden biliyor musun? Şimdi şöyle bir şey var. Sigaraya on yaşında başlayan mı, otuz yaşında başlayan iki insan düşün. Hangisi kanser yakalamış şansı yüksek? Çocuğun daha yüksek. Uzun sürede. Şimdi bu yeni nesil çürük.
Çürük.
Bak çürük. Bakın bunu ben söylemiyorum. Amerika'nın Birleşik Devletleri'nde Blue Cross Blue Shield'ı duydunuz mu? Sigorta şirketi. Diyor ki yirmi dört dört iki bin on dokuzda Health of Millennium, Millennium yani bu şey, bunlar rapor hazırlıyor. Bu rapor detayları var, internette de var, bende de var. Yeni nesil sağlığı, cep telefonu ve benzeri cihazların radyasyonu yüzünden bozuldu. Yeni rahatsızlıklar ortaya çıkardı ve bunları teker teker açıklıyor. Raporda istatistiksel olarak hepsini anlatıyor. O kadar çok anlatıyor yani yeni nesil bozuldu. Mesela kanser olayları İngiltere'de arttı. Bunları önlemenin bir şeyi de hükümetimizin ve belediyelerin Önemli yapıcı
Yani bir, şunu anlıyorum, bireysel tedbirlerden ziyade devletin, hükümetlerin tedbir alması gerekir ki belediyelerin, insanların aldığı küçük küçük tedbirlerinde bir anlamı olsun.
belediyelerin
Yani dediğiniz doğru. Sen evde tedbirini aldın, önünde bir baz istasyonu varsa ya da tepende ne yapacaksın?
sormadan da koyuyorlar.
Hocam biz bir takım önerileri de tabii böyle veriyoruz.
Kitabımda detayları kitabıma alsınlar.
Kitabı alsınlar, yün dedik, bakır dedik, kadim bilgilerden bunların hani koruyuculuğuna.
<laughs> Mesela bakır bütün frekanslarda önlemez.
Hmm.
Şimdi bak bir şey önleyebilmesi için frekansa bağlı.
Hmm.
Mesela e, düşük frekanslarda yani e, elli hertz yani evdeki e, ev cihazlarının onları onlarla ilgili e, magnetik alan e, etkili olduğu için orada magnetik özelliği öne çıkan mü metaller, işte permeability denen magnetik geçirgen yüksek olan madde kullanması lazım. Ama cep telefonlarının frekanslarında da elektrik e, şimdi bu elektromanyetik dalganın elektrik kısmı ağır bastığı için orada da dielektrik özellikleri ağır basar. Mesela suyun, şimdi siz suyun içine daldığınız zaman suyun dibinde hiç mesela beynime okunuyor falan beynime şey, suyun içinde de sinyal alırsanız bilin ki e, şeyden değil, dışarıdan birisi değil, beyin içinde bir şeyden oluyor. Suyun içine dalga geçmiyor. E, ha, mesela o maruz kaldığınız zaman gidin banyoda şey edin, katiyen şey edin.
Duş mu alın?
Yani tabii.
Böyle suyu başınızdan akıtın mı diyorsunuz?
Şu an dünyada tuğla, tuğla, e, du, duvar, duvar tuğlası, perde, boya, her türlü madde şu an satılıyor dünyada bunları önlemek için.
Çok enteresan, bunu ilk defa siz söylediniz.
İstersen sıfır radyasyon frekansa bağlı bir madde, su mesela çok önlüyor. Ama bazı maddeler mesela yüksek frekansta önlüyor, bazıları düşük frekansta. Öyle bir madde yok yani bütün frekansta önleyen bir madde yok. Onun özelliklerinde mesela şey, e, ne diyorlar bu şeyin e, mesela diyelim ki bir havludan radyasyon geçiyor.
Ne hocam?
on tane koyarsan geçmez.
He.
Yani o kalınlıktan da duvardan. Mesela e, tahta duvardan da geçmez. Tahta da yalıtkandır. Yani yalıtkan mesela şimdi birisi elektriğe tutulduğu zaman ne yapılır? Sen de adamı tutmayacaksın. O ceryana elektriği aldığı yerden bir tahtayla ilişki keseceksin.
Hocam insanların da önemsememesinin en önemli nedeni ne biliyor musunuz? Elle görülüp gözle, elle tutulup gözle görülebilen bir şey değil ya. Böyle olmadığı için zannediyorlar ki e, yok canım öyle bir şey falan gibi geliyor.
İşte bu kirliliğin şey beş duyguyla hissedemezsin.
Halbuki
Gözden göremezsin, kulağından işitemezsin, tadamazsın, şeyden diğer sanayi devrindeki yolu hiçbirine fakat hissettiğin zaman çok geç kalmış olursun. Tedavisi yok.
hii, hissettiğin, yani gözle göremiyorsun, elle tutamıyorsun ama hissettiğin zaman çok geç oluyor, kanser oluyorsun, anlamıyorsun diyor.
İşte kanser yapıyor, ondan sonra çok geç kalmış. O yüzden yani maalesef e, iş artık şey etmiş oluyor. Bu çağ.
Hocam bir, bir tavsiyeniz daha var. Baby fonları çocukların, bebeklerin odasından çıkarın diyorsunuz. Ne yapıyor ki bu baby fonlar?
Efendim e,
Önce bir baby phone'u bilmeyenler için de anlatalım. Hani bu çocukların sesini duymak için telsiz görevi gören cihazlar değil mi?
E, çocuğun yatağının başına koyuyorlar. Ondan sonra o e, annesi de alıcısını alıyor. Etrafta dolaşıyor, mutfakta dolaşıyor, şurada burada dolaşıyor.
Hı hı.
Yani cihazın fonksiyonu çocuk ağladığı zaman e, annesi duysun, yardımına koşsun. E, efendim e, bu çocuklar büyüklerden daha çok radyasyona karşı hassaslar. Daha çok etkileniyorlar. Neden? Çünkü e, çocukların e, kafa yapıları cep telefonu radyasyonunun dalga boyları aynı olduğu için rezonansa girip daha fazla enerji yutuyor. Yani daha fazla enerji yutuyorlar. Yani bir büyükle bir çocuğu bebeğe kıyas ettiğinde çocuk daha çok yapıyor. Ölçüleri küçük olduğundan. Bir de onların e, mesela kafatasları gelişmediği için, derisi kalın gelişmediği için, biyolojik olarak da zayıf oldukları için çocuklar daha fazla etkileniyor. Bunun için kaynak, enerji kaynaklarından daima uzak tutmak lazım. Bunlar beynin e, melatonin salgısını, beynin biyolojik yapısını etkiler. İki insan düşünün. Birisi gündüz çalışıyor, birisi aynı iş yerinde gece çalışıyor. Gece çalışan kansere yakalanma riski fazla. Çünkü melatonin, uyku yok, melatonin vücuttaki e, gündüz olan stres protonun, stresle ilgili ve diğer biyolojik değişikliği ortadan kaldırıyor.
Uyku yok.
Ama bunların hepsi, mesela uyuduğunuz yerde hiçbir elektrik cihazı olmayacak. Zamanında ben bunu söyledim. Hatta telesekreter de olmayacak. Fakat Milliyet Gazetesi bunu Selim Şeker sekreterimize yapmayın diye anons etti.
Fiber optik internet kullanın, tasarruflu diye pazarlanan tehlikeli ampulleri çöpe atın.
Ha.
Tehlikeli ampullerden kastınız?
Ha. Şimdi bakın, fiber optik cep telefonlarında kullanılırsa bir kere dinlenilmez, emniyetli, güvenli, daha ucuz, kanal sayısı sonsuz. O kadar çok faydaları var ki e, her, her türlü faydası var fakat istemiyorum. Şu an Türkiye uyandı. Pek çok yerlerde süper online, bazı yerlerde etilerde şimdi yapıyorlar. Kaldı. Ondaki. Şimdi bakın hanımefendi. Şimdi bir insanlar e, bir bakanlık diyor ki civa olduğu için termometreleri kullanmayın diyor. Hatırlar mısın? Yani Sağlık Bakanlığı diyor ki e, bu termometre civa olan termometre atın. Öbür taraftan başka Çalışma Bakanı diyor ki e, içinde çok civa olan ampulleri kullan diyor.
Heh, buyurun bakalım.
Ne diyeceğim? Çünkü bakın şöyle C N N'de de yayınlandı. O civalar şimdi lambada atıldığı zaman toplanılması lazım. Onlardaki civa miktarı çok yüksek. Çok yüksek olduğu için onların toplanması lazım. Aynen piller gibi. Ama pillerden daha riskli. Şimdi bunların toplanması e, ve çok enteresandır. Akortelin lambaların hiç günahı yoktu. Evet, fa-, e, enerji fazla yayıyordu ama şimdi bakın dünyada bu beş G'de olsun, e, o lambaları yapmakta olsun, e, bir sürü maden problemi var. Şimdi ne kadar maden, mesela atom bombası sadece uranyumla yapabiliyorsun. Atom bombasını herhangi bir maddeyle yapamazsın. Bu maddeleri bu cihazda yapmak için belli madenler lazım. Bu madenler de belli ülkelerde var. İşte Amerika onun için saldırıyor, Çin saldırıyor, Afrika onun için saldırıyor. Yani şimdi buradaki bütün Rusya'nın şu anki olayların bütün nedeni doğal kaynaklar.
Yani Çin
Bizi, bize de dokunuyordur ucu.
ucu dokunuyor tabii.
Bor, toryum,
Evet tabii. Onlar bizden almışlardır. İnşallah almamışlardır da.
oradan üretilen lityum.
Tabii. Yani bu,
Hocam bunları elimizde tutalım değil mi? Ne olur bunlar çok kıymetli.
vallahi bizim istemimizden değil ki biz dışarıdan gelen uyarılardan dolayı yaptığımız arabaları çöpe attık. Yaptığımız uçakları çöpe attık. Biz böyle bir e, karanlık bir geçmişimiz var. Bu utanç verici bir şey.
Özetle şunu söyleyebilir miyiz? Bu radyasyona maruz kaldığımız e, durum.
Radyasyonsuz yaşayamayız. O, yani o olacak.
Ya radyasyonsuz hiçbir, radyasyonsuz hiçbir yer kalmayacak diyor.
Bileşik bir şey.
Ama bu da öyle bir şey ki hocam, insan beynine ve vücuduna adeta yapışıp kalıyor. Doğru mu anlıyorum?
Ama şöyle bir şey var. Maruziyet süresi yok, devamlı kalmıyor. Mesela şimdi nasıl ki güneşe durduğunuz rahatsız ediyor. İçeri girince belli bir saat sonra geçiyor. Şimdi bakın cep telefonu çok riskli olması şundan. Şimdi mesela ben şu lambaya bakın. Bir iki, çok baktıktan sonra bir iki dakika sonra onun gözünüzdeki orası geçiyor.
Evet, evet.
Şimdi cep telefonunda siz devamlı kullanırsanız yirmi dört saat vücudunuzun onun zararını telafi etmesine imkan vermiyorsunuz.
Yani sürekli bu tarz şeylere maruz kalırsanız yapışır vücudunuza diyor.
Heh.
Ondan sonra da hastalık olur.
Bakın mesela tıraş olduğunuz zaman radyasyon maruz kalıyorsunuz ama bir dakika iki dakika maruz kalıyorsun. yirmi dört saatte o vücut onu telafi ediyor. Vücudun savunma mekanizması vardır. O mekanizma onu gideriyor. Hiçbir şey olmuyor. Mesela mutfaktaysınız. Mutfaktaki bütün cihazlar çalışırken hiç orada olmazsanız size zarar yok.
Evden atın dediğiniz bir şey var mı hocam? Ya da bir şeyden?
Mümkün olduğu kadar az cihazlar olsun.
Az elektronik cihaz mı olsun?
Evet, ya bugün mesela smart şeyler var. E, ısı ölçerler, ölçerler, elektrik ölçerler, bunlar hepsi şeyler. Hepsi radyasyon yayıyor. İsteseniz istemeseniz de koyuyorlar. Şimdi bakın, e, akortel lambaların attırdılar bize. Halbuki onlar evet ısıya sebep oluyordu ama şeyi, doğayı tahrip etmiyordu. Ve daha iyi, şimdi bakın, şey açısından bakarsanız, bir açıdan bakarsanız akortel lambalar ısıdan dolayı e, pahalıya geliyor ama öbür taraftan ekonomi açısından baktığınız zaman bir de doğayı tahrip etmesi, ortalığı karıştırmasından, yani minerallerden yapılması çok daha pahalı. Bir tanesini alıyorsun bir bin liraya, öbürünü on bin liraya alıyorsun. Yani şey, zavallı lambayı yok ettiler.
Dünyadaki hangi cinayetleri zihin kontrolü cinayetlerine örnek verebilirsiniz? Ülkemizi de içine katarsak, ülkemizde de oldu mu bu hocam?
Vallahi çok yakından takip etmiyorum ama çok yapılıyor. Yani ya, süper, bakın dünyada bütün ülkeler süper güç olmak yolunda. Olmak istiyorlar. Amerika'nın bir sözü vardı. Second to none. Yani Amerika hükümeti, Amerika milleti şuna odaklanmış. Biz dünyada ikinci güç olmaktansa yok olmayı tercih ederiz. Şimdi süper güç olmak için hepsi uğraşıyor. Ve Gizli teşkilatların o kadar çok teknikleri varken bunları saymak mümkün. Ayrıca zihin kontrol operasyonlarında yapıyorlar şeyler. Bunlar yüzlerce dokümanlar var. Fakat çok enteresan, bütün yapılan araştırmalar iki bin yılında birden kesildi.
Niye?
E hepsi patent aldılar da onlar. Bakın internete girin, patent diyeyim, patent, beyin okuma cihazı. Ya düşün, Kore Savaşı'nda Türklere karşı kullanılan bir cihaz vardı. Amerika'dan gitti patent aldı. Beyin yıkamak için Türk askerlerinde kullanılmış. Kore'de.
Bir saniye, Kore'de Türk askerlerinde kullanılmak üzere bir kullanılan ne yapıyor?
Türk askerlerinde kullanılmış. Ve Amerika'nın kullanılan bir, bir cihaz, beyin yıkama cihazın işte o hani Mançurya, işte o olaylarda o Türklerin üzerinde de denenmiş.
Ne yapmış daha doğrusu? Evet, evet, Vietnam Hı hı.
Sonradan Amerika'ya gidip patent aldılar. Amerika'da satılıyor. Düşünebiliyor musun? Böyle bir cihazı satıyorlar.
Dünya oradan nereye geldi? Şimdi yapılan kötülüklere bir bak.
Bakın internette tavsiye ediyorum. İşte beyin okuma cihazları, patente alınmış beyin okuma cihazları, bir bakın hepsi satılıyor piyasada. Ha belki Türkiye'ye satmayabilirler, öyle bir şey özellik de var. Bazı ülkelere vermiyorlar cihazları. Bazı ülkelere veriyor. Mesela bizim uçağı vermedi. Parayı verdik, vermedi. Hatta bizim İkinci Dünya Savaşı'ndan, yok Birinci Dünya Savaşı'ndan İngiltere'den bilmem kaç tane gemimiz vardı. Parayı aldılar, vermedi. Batı'nın da böyle çok dürüst ahlaklı insanları vardır.
İşte sonra kendimiz e, yapıyoruz bazı şeyleri. Daha iyi oluyor.
İnşallah.
E, kötü ev sahibi, e, ev sahibi, e, kötü mal sahibi ev sahibi yapar hesabı.
Kötü mal sahibi
Hocam sona geldik. Bizim unuttuğumuz sizin
tavsiyelerimiz var, o kitaplarımızda şey edilebilir. Yani mümkün olduğu kadar az. Her şeyin azı. Bakın biyolojik sistem etkileyerek dediğimiz gibi birçok hastalıkları insanların daha evvel duymadığı, işitmediği şeyleri ortaya çıkarıyor.
kulaklık kullansınlar bir de değil mi telefonla konuşurken?
Tabii kulaklık, S M S, mesaj atsınlar.
Mesaj atsınlar.
Az kullansınlar. Az, az. Her şeyin azı. Yani adam e, yemek tarifi veriyor. Bazı, hatırlıyor musunuz? Bilmiyorum. E, bir telefon firması işte bütün gün kullan diye, e, bedava kullanacağım diye böyle kampanya yapmıştı. E, o bütün gün kullananlar şimdi Allah rahmet eylesin.
E dediniz işte çürük bir nesil, çürük bir nesil geliyor dediniz.
Allah rahmet eylesin. Ama bu Amerika'da yapılmış, yapılmış. Kanser olayları artıyor. Şimdi kanser olanların örtüyorlar. Mesela şeyi de AIDS de yayıldı, yayıldı. Ama sansür girdi, açıklamıyorlar. Birçok hastalığı sansürle önlüyorlar. Buradaki gerçek rakamlar,
Bu, bunlar da beş G'de sansürlü bir konu.
evet, koronadaki sansürlü konu.
Ee, her yerde konuşulmuyor. Tabii tabii hocam, sansürlü olan ne varsa siz kendiniz deşip bulun, gerçekleri öğrenin artık, ne diyelim.
İyi, satırlar arasında, satır arasında okuyun.
Aynen hocam. beş G üstüne altı G, nesnelerin interneti, tepemizdeki uydular, e, Metaverse.
Yedi.
Nereye gidiyoruz?
Hocam uzak durun hepsi.
Ne, nereye gidiyoruz hocam?
Hayal dünyasına gidiyor. Ya millet desen ki cennete gidelim, gitmez. Metaverse'e git. Oradan parasını harcasın orada. Ne yapacağız? Şey e, neydi? Silin Osman sağ olsun yani tarih olur. Adamı sus, susuzmuş meğerse.
Ya gerçek. Ya değil mi? Değil mi hocam?
Ama aynı insan bir daha hata yapması bu onların aptallığından oluyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok lezzetli bir sohbetti.
Rica ederim. Sizden sorun.
Ağzınıza sağlık, gönlünüze sağlık, dilinize sağlık.
Teşekkür.
İyi ki tanıştık.
Sizden birlikte olmak çok güzeldi. İnşallah yine karşılaşırız.
Yine yine yayınlar yaparız. Çok bilgilendirici.
Kapatılmazsınız inşallah.
Yok hocam yok. Çok bilgilendirici inşallah. Çok faydalı bir yayın oldu. Ee, bütün hayrına olsun diyelim. Size de tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Tamam.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek. Şunları çekecek misiniz?
Soyadı gibi Şeker e, bir hocayla beraberdik. Adıyla müsemma diyelim o zaman.
Teşekkür ederim.
Profesör Doktor Selim Şeker bizimleydi. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini de açmayı unutmayın.